Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün sizlerle birlikte şey em, şey em, neydi lan? İlk aşkım ilk ilk aşkım ilk heyecanı seçiyoruz. Ay yapıyoruz işte ilk aşkım ilk aşkım ilk, ilk heyecan. Şimdi başlayalım. Şöyle. Ay yok bu değil. Semser sanki mermer mermer haftada beş gün berber berber. Bir dakika lan o nerede? O bitch. Güçer keleş. Keleş buradaymış. Ben bugün hastaneye gittim. Dur dur şimdi bunun kula bir dakika ben şuna bir kulaklık vereyim, kulaklık bulup. Kulaklık verecektim de unuttum. Heh tamam. Aşkım bak dediklerimi tekrar al, şu kulaklığı tak. Ben, sen, ben, ben, baba, baba oluyorum. Oluyorum. Ben baba oluyorum. Yemin et. Hamile misin? Evet. Ben bir gidip abim bile söyleyeyim. Hayır dur Ceyda. Ben bana abime bayılırım. Bu arada arkadaşlar bu abisini daha çok seviyor. Lan. O nasıl oluyor lan? Az önce burayı açtım, burası kapandı. Buraya şey yapar, burası kapandı. Neyse. Hey Ceyda durur musun? Bir git abi, ben en çok abimi seviyorum bir kere. Neyse. Sıfırlayalım. Şöyle kapıyı da kapatayım mı giremezsin. Ceyda lütfen aç Ceyda. Bok açarım. Abi. Bak adını unuttum. Ulan ben neden böyle zop zor bir isim koymuşum? Zop zor. Neydi? Aga adı şey olsun mu? Ne neydi lan adı? Aa, adı adı. Aynen bunun adı Ada olsun. Bu da Gizem olsun. Abi Gizem hamileymiş. Ne? Hemen eve geliyorum. Gizem sen çık. Hemen çık yukarı. Tamam. Sen na nasıl hamile oluyorsun ya? Nasıl hamile olmayı beceriyorsun daha doğrusu? Abi şey. Ay ne oluyor lan? Bir dakika. Lan. Bir şey bir şey deme bana. Şimdi gidip tokat atar. Al sana.
Abi buna gerek yoktu. Ben kim ne yapabilirim? Kimden hamile olduğumu bilmiyorum. O bugün bizde kalan çocuk. Belki de odur ha. Abi yemin ederim ki ben bilmiyorum. Yemin ederim ki. Ama sana kızmazsan, tokat atmazsan, hiçbir şey yapmazsan sana şunu söyleyebilirim. Bugün beni öptü. Ve ben de gidip kustum. Evet işte biliyordum. Bak o çocuk yüzünden olmuş. Gelip bir, bu, bu kez de bu yüzüne tükürüp tokat atar. Al sana. Abi. <laughs> Abi çok özür dilerim. Bir daha yapmayacağım, söz veriyorum. Ya benim benim biricik kardeşim en küçük. Gizem'den bile en küçük kardeşim. Nasıl bunu yapabilir bana? Bunu nasıl bana yapabiliyor? Hı, abimi mi üzüyor bu? Abimleri mi üzüyor? Ha, konuş, cevap ver dedim. Ben bir şey bilmiyorum abi. Sen ne yapıyorsun ya? Gizem dışarı çık. Gizem dışarı çık. Tamam abi ya, bağırma. Her boka bağırıyor. Her boka ya. Neyse. Abi yemin ederim ki ben bir şey yapmadım. Kendisi gelip öptü beni. Yemin ederim ki. O zaman dur bakalım. Kimin fotoğrafları var? Telefonunu ver. Çabuk ver. Abi lütfen telefonunu alma. Aa, ver dedim sana. Gel gel. Bakalım ne sapıklıklar yapıyormuş da bizim kardeşimiz haberi yok. Haberimiz yok. Bu ne? Bu erkek, bu erkek kim? O da bu erkek kim? Ada bak soru sordum. Bu erkek kim? Abi o benim liseden senin de en yakın olan arkadaşın Berk abi. Sen o pislikle mi görüşüyorsun ya? O pislikle mi görüşüyorsun? Abi bugün beni parka çağırdı. Bir gidebilir miyim? E git hadi bakalım. Sonra geliyorsun. Ben senin odanda şu an bekliyor olacağım. Bütün her şeyi karıştıracağım odandaki. Ama o dingil şerefsizle de konuşacağım. Tövbe tövbe tövbe. Arkadaşlar bu arada bu oyun için hani küfür müsaade edelim. Küfür aldırmam hiç kimseye yani. Boş yere. Hatta hiç aldırmam. Direkt laf sokarım. Sadece teyzem olsa bile laf sokarım ben. Neyse. Şimdi yürü git. Yürü git. Bakalım hadi. Şimdi bu onun saçını çeker asansördeyken. Yapmasana Gizem. Gizem yapma bak lütfen ablacığım. Abla bak lütfen yapma. Ada. Bak sen benim abimi nasıl üzüyorsun? Ben Berk'in yanına gidiyorum. Hadi bye. Bak hala Berk diyor.
Sallana sallana geldim. Lan bir dakika, ben evi inşa et. Buranın kapısı da gerçek araba var. Berk abi ne oldu? Sen içki mi içiyorsun? Evet, al sen de iç. Yok, ben içkiye karşıyım. Al iç. Yok, karşıyım dedim. Al iç dedim. Peki. İç, içeceğimi kim söyledi acaba? Sen ne yapıyorsun? Ben ona bir sürü para verdim. Ya üf, ne oluyor ya? Tak. Tokat atar. Arkadaşlar ben tokat atamadım. Bu arada bakın şuraya girmek isterim bu arada. İmdat. <laughs> Berk abi lütfen bırak. Berk abi. Kendisine doğru çeker. Berk abi lütfen bırak. Ve bir yerlerini tutar. Tutmaya çalışır daha doğrusu. Bu da onu ittirir. Yere düşer ve içkisi kırılır. Ne yaptın sen? Sen ne yaptın? Lütfen yardım edin. Bu arkamdaki adam beni kovalıyor. Öyle mi? Yardım edelim mi aşkım? Biz hep insanlar dışlarız üzgünüm ama biz yardım edebiliriz. Edelim aşkım, edelim. Gel seni evine kadar bırakalım. Tamam. Bu arada şurası çok güzel değil mi arkadaşlar? Şöyle bir şekilde. Böyle tamamen. Bu içkileri de şimdi çöpe atacağız. Gelin. İlk şu, şu içkileri çöpe atalım. Bir dakika, ilk iç içkileri çöpe atmam lazım. Ya demek ya demek ki içkileri çöpe atmaya geldim. Hele bana bir dokun. Hele bana bir dokun, sen abim bile söylemezsen. Orada dokunmaya çalışmıştı arkadaşlar gerçekten. Öldürsenize Lan şey getirmeyi unuttum. Neyse böyle olsun artık. Bir dakika arkadaşlar. Peçeteyi yırtacağım. Bizim peçete yırtılarak oluyor da.
Ay senin şu şeyine de başlayayım. Eee ne oldu bakalım Berk abi sana ne yaptı? Tecavüzcü haberin var mı? Biliyorum abi. Ve sizden de çok özür dilerim. Berk abinin yanına gittiğim için de çok özür dilerim. Daha doğrusu Ber gerizekalının yanına. Çok pişmanım. Sus, ke- kapa çeneni. Ne oldu?
Nerede açacağım?
Açacak. Ben nereden bileyim anne? Abi. Benim şey özel, özel diyorum ya. Bana dokunmaya çalıştı. Ben biliyorum, gerçekten çok pişmanım. Çok özür dilerim. Ben ne diyorsun, affederim ben. Yok, hayır. Birkaç gün geçsin öyle affederiz. Tamam. Sana son sözüm var. Onu çağır gel yanıma. Onu çağırıyorum. Tamam. Birlikte mi? Hı hı. El ele tutuşarak giriyorsunuz. Şimdi benim em, neydi lan? Adayı içeriden kovar. Ada çık dışarı. Ve çocuğu döverler. Abi yemin ederim ki bir daha yapmayacağım. Abi lütfen abi bırak. Çocuğu şu an çok pis döverler. Çocuğu çok pis döverler işte. Çocuk bayılır. Ve ambulans bile çağırmazlar. Orada öyle durur. Şimdi bunlar giderler. O sonrasında en küçük abisi, yani küçük abi, zaten kulağına bir şey fısıldar. Sakın odaya girme. Bu arada ne dediğinizi de söyleyeyim çünkü ben kısık sesle söyledim ya, kimse duymasın. Sakın odaya girme. İyi de neden? Şimdi girer sonrasında adayı da döverler. Ben sana girme demiştim. Şimdi adayı ama sıkıştırıp dövecekler. Bu da kapı kapı ım, aynalı olduğu için gizli gizli bakar ve güler adaya.
Ada da bayılır ve onun yanına yatırlar, yatırırlar. Bir dakika, bu neden bayıldı? Hmm, artık gidebiliriz. Eyvah, abim geliyor. Hızlıca normal davran. Abi sizi bekliyorum. Nerede kaldınız? Hiç öyle. Hala baygınlardı. Günler geçer. Her ada ayılır. Ay ne oluyor lan? Ama hala ayılmaz. Sonra abisi kapı şeyinden bakar arkasına. Adam bayıldığını görünce burada işte bir terslik var deyip özür dileriz deyip su verirler ve onu yine bayıltırlar. Ama bu kez gerçekten de e, ada ölümüne kadar gider ama ölmez. Ada girebilir miyiz? Bir dakika şu suyu vereyim de. Ada girebilir miyiz abim? Gel. Ne oldu, yine mi beni dövmeye geldiniz ayıldığımı görünce? Yo. Şimdi bir dakika, kardeşim suluğunda hep zehir olurmuş. Tamam. Bir kişi içerse karısının zehirlensin diye. Abi ne oldu? Senden çok özür dileriz. Şimdi ikisi de adayı öper. Ha, su iç. Tamam abi. Ada sakinleşir ama olacaklardan haberi olmaz. Abi benim bu su benim uykumu getirmeye başladı. Ha, bizim bir dakika lan. Bizim sence sen ondan sonra hiç bile sana. Hiç, tamam mı? Tamam kardeşim, aferin sana. Ada aslında bayılmamıştır. Oturmaya devam eder. Abisi gel gelmek üzereyken tam da bayılma numarası yine yapar. Abi yine görür ve o yanlışlıkla adanın şeyin sulu, suyunu içer susadığı için. Ve bayılır tamamıyla e, direkt ambulansa bildirim gider telefondan. Çünkü adanın telefonu öyleymiş yani arkadaşlar. Ve adaya ambulans, ambulansa alırlar. Aslında iki kişiyi alıyorlar. Şimdi gelecekler, bir dakika. Tamam. Bir tane daha vardı lan. Lokas lokesa.
Hah burada. Durumu nasıl? Erkek dövülmüş, bayıltılmış, kız da iki kere tam bir, bir tanesinde dövülerek, bir tanesinde de suyun içinde bayılmış, bir tanesinde ama su etki olmadığı için bu kez de yanlışlıkla kardeşinin suyunu içmiş, bayılmış. Acil hastaneye, acil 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 acil. Şimdi hastaneye giderler. Acil ikisinde ikisinde. Hiç ikisi de olmaz ki. Siz yapın hadi hadi. Bir tanesini de şunun üstünde yapacağız arkadaşlar. Acil destek, bir tane daha ameliyatçı. Geldim buyurun. İkisinde nabzı tükeniyor. İkisinde nabzı. Hemen ilacı ver. Ciğeri ver. Baştan takacağız ciğerini. Oğlum. İkisini de odalarına götür. Peki. Şu erkek hızlıca bayılacak ama ada fazla ayılamayacak. Böyle. İşte dediğim şey bu. Ölmeye kadar gidecek dediğim şey. Kız olan da em, şey hamileymiş, haberiniz olsun yani, bilginiz. Ya şu tabucu olsun yani. Hı? Ya şu tabucu olsun ağzına sıçayım ya. Size onlara bugün haplarını getireyim. Yok lan buradaydı hapları. Ardından da bunlardan birer tane içecekler. Beyefendi verir misiniz elinizin körüyle? Bir tane hap için. Şimdi su için. Hap için. Su için. Bu ikisi sağlıklı. Ay, bu ikisi şimdi böyle hap.
Bir dakika bu şurası. Beyefendi bu size. Hanımefendi burası. Benim bunun için eminim varmamız. Çünkü direkten bu hapları içeceksiniz. Artık yiyebilirsiniz. Teşekkürler de benim lavabom geldi. Benim lavaboya götürebilir misiniz? Evet. Sonrasında beni de götürebilir misiniz acaba? Evet. Alo, buyurun. Şey karde kardeşiniz şu an hastanede ölmek üzere. Ve size polis göndermek isterim. Ama neyse ki dua edin polis kalmamış. Allah'ım sana şükürler olsun. Bir siktir git ya. Buyurun yatın yere. Beni de götürebilir misiniz? Tabii buyurun. Ben de bir ellerimi yıkayayım. Ay. Baştan. Hmm. Ne bak. Ama burası şey mi? Burası börek. Neyse. Işığı söndürelim. Nöbetçimiz bugünkü ben olacağım. Tamam. Perdeleri de şöyle kapatayım ben. Siz de artık yatabilir misiniz acaba? Yapayım ya, başlıyor. Böyle bir şey olamaz ki. Bilmem valla, öyle dediler bana. Neyse hadi bakalım yarın arkadaşlar. Teşekkür ederim. Bunlar bir tek yarın eve girebilecek. Şimdi sabah olur yani yarın. Yarın olur. Yani ay işte sabah olur. Bütün herkes uyanır. Merkezde mi? Ay. Ay sabah oldu ya.
Valla benim şansıma da bugün şeyden gece ve sabah aynıydı. Yani gece normalde daha uzun olur ama işte kız benim şansım. Ne yapabilirsin? Ya bu arada nereden bileceksin yani ne yapabilirsin? Ha! Deprem oluyor. Şu an çok şiddetli bir deprem oluyor arkadaşlar. Bu arada oyunda arkadaşlar. Bütün hastaları şu an tutmam lazım. Şu an. Şu an tam çıkmış. Deprem oluyor. Çok şiddetli bir deprem oluyor şu an. Ay durun. Hı, tamam. Uğraşma benimle, başını yakarsın. Ay inşallah şimdi gelmemişlerdir ya. Hepiniz bir, bir gidebilir misiniz? Tabii. Bir tek abimle şey kalsın, abimlerle. Ya yine tıkladım. Şey abi ben bizim bir odamıza gelir misiniz? Tamam. Gel, gel bari gidelim. Bir seferlik. Bu ne alaka lan? Allah sıçayım. E, geç önüme hadi düş. Abi yemin ederim ki özür özür dileyeceksen kabul etmem. Abi ay elini ayağını öpeyim lütfen. Abi yemin ederim ben de elini ayağını öpeyim. Lütfen bizi affet ya, bir seferlik olur yani herkes. Abi yemin ederim senin de elini ayağını öpelim ya. Öyle mi? Öp o zaman. Şaka bu arada arkadaşlar, öpme. Ya bir git ha. Bir git.
Size sadece bir seferlik şans veriyorum. Bir seferlik. Bu kez yemin ederim bayıltıcı iksir de koy. Ay, bayıltıcı gaz da koyarım. Tamam abi, yemin ederim ki elini ayağını öpeyim. Yemin ederim ki bir dahakine yapmayacağız. Söz veriyorum. Yemin et. Yemin ederim abi. Sen de et lan bir gül. Abi yemin ederim ki yapmayacağız ya. Sen bize güvenmiyor musun yoksa? Güvenmiyorum. Abi çok ayıp ediyorsun şu an ya. Ederim tabii, siz bana ettiniz. Benim gururlarımla oynadınız. Hamile olmak ne? Abi bak o konuyu açma lütfen. Tamam. Zaten bebeğim karnımda öldü. Ne? Şaka gibi. Sevdi, sevinmiş miydim? Birazcık. O zaman neden vardım? E, birazcık sevindik dedik ya. Yani o kadar da çok sevinmedik. Bağırmayacak kadar. İyi peki ya. Arkadaşlar çok saçma yerde bitiriyorum ama devam edecek. Bay bay.